Hayırlı işler, kolay gelsin Darboğaz köyümüzden. Emmimiz burada. Bizi izliyor buradan. Almanya'da zamanında İhsan Demirel dayım, Fevzi dayımla beraber çalışmışlar dayım. Dayı nereye bakıyorsun dayı sen öyle? Darboğaz köyümüzde çalışmalar devam ediyor. Ertan Bey yine iskelede. Ertan Doğan Yücel. Harun Doğan.
Harun Doğan. Hay yavrum.
Yakışıyor da he.
Ali Karataş.
Ali Karataş. Ali Karataş Yüksel. Evet. Duberlerimizi atıyoruz, ardından filelerimizi vuracağız, sıvamızı yapacağız, sövelerimizi yapacağız, pencere, köşe sövelerimizi. Hayırlısıyla bakalım, devam ediyoruz. Herkese hayırlı günler. Darboğaz köyümüzden.